Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi Haziran Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. İki önemli haberim var. Ancak hangisiyle başlasam diye düşünürken iklim haberiyle başlamaya karar verdim. Diğer haber okulların durumu ile ilgili. İklim haberiyle başlamaya karar verdim çünkü dünyamız yok olduğunda okullar bir işe yaramayacak. Öyle değil mi? İklim değişikliğiyle ilgili endişeler hiç bu kadar büyük olmamıştı. Endişe de eylem arzusu da oldukça yüksek. Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliğiyle ilgili anketi politikacılara ve iş dünyasına bir ikaz niteliğinde. İnsanlar iklim değişikliği konusunda hiç bu kadar endişeli olmamıştı. Dünya genelinde ankete katılan her beş kişiden dördü küresel ısınma konusunda ciddi endişe duyuyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Başkanı Achim Steiner, Birleşmiş Milletler anketinin net bir mesaj verdiğini söylüyor. Benim için en şaşırtıcı şey dünya genelinde ankete katılanların yüzde sekseninden fazlasının hükümetlerinin, ekonomilerinin, toplumlarının ve belediye başkanlarının iklim değişikliğiyle mücadele için daha fazlasını yapmasını beklediklerini ifade etmeleriydi. Her şeyden önce bu fosil yakıtlardan yenilenebilir enerjilere geçişte daha çabuk olunması anlamına geliyor. Artık iklim değişikliğinden gelecekteki bir olgu olarak bahsedemediğimiz, insanların bunu her gün dünyanın bir yerinde ya da haberler aracılığıyla bizzat yaşadığı bir dünyada yaşıyoruz. Raporlar kuraklık, sel ve aşırı hava koşullarının artık milyonlarca insanı etkilediğini gösteriyor. Birçok açıdan insanlar kendi hükümetlerinin iklimi korumak için yeterince çaba göstermediğini düşünüyor. Örneğin Almanya'da iklimi korumak ve hükümetin fosil yakıt kullanımını destekleyen iklim politikasını protesto etmek için sokağa çıkan insanlar suç örgütü kurmakla yargılanıyor.
Ekonomik değişimden duyulan korku anlaşılabilir bir şey, ancak bu korku genellikle dezenformasyona dayanıyor. Örneğin Afrika ve Latin Amerika'daki bazı ülkeler artık elektriklerinin yüzde doksanından fazlasını yenilenebilir enerjilerle üretiyor. on yıl önce bu hayal bile edilemezdi. Almanya bir eğitim krizi yaşıyor ancak federal ve eyalet hükümetleri sadece sorumlular konusunda kavga ediyor. Almanya'da eğitim sisteminin karşı karşıya olduğu sorunları ele alan onuncu Milli Eğitim iki bin yirmi dört raporu açıklandı. Raporda eğitim sisteminin tıkandığı ve özellikle göçmen öğrencilerin artışıyla sınıflarda ders vermenin zorlaştığı belirtildi. Federal Eğitim Bakanı Stark-Watzinger, otuz yıldır tekrarlanan sözlerden ibaret olan açıklamasında eğitim politikasında acilen dönüşüme ihtiyaç olduğunu ve çeşitliliği fırsat olarak gören eğitim kurumlarına gereksinim duyulduğunu vurguladı. Raporda kalifiye eleman açığı ve dijitalleşme sorunları ön plana çıkarken göçle birlikte okul sistemindeki mülteci ve göçmen sayısının toplumsal eşitsizliği artırdığı ifade edildi. İlkokullarda Almanca bilmeyen çocukların bulunması öğretmenler için büyük bir zorluk yaratıyor. Okulu bırakanların oranının arttığı ve eğitim başarısının sosyal duruma, yani gelir ve eğitim durumuna bağlı olmasının yıllardır değişmeden kalmasına dikkat çekildi. Yeşiller Partisi'nden Özcan Mutlu, sosyal dezavantajlı ve göçmen ailelerin çocuklarının eğitimde en çok kaybedenler olduğunu söyledi. Wirtschaftswochen'in on dört üç iki bin yirmi üç tarihli haberine göre maalesef eğitimde çok fazla prenslik var ve bu da gerçek reformu zorlaştırıyor. Bunun güzel bir örneği Okul Dijital Paktı. Proje uzun yıllardır tartışılıyordu. Ardından iki bin on dokuzda nihayet federal ve eyalet hükümetlerinden bir karar çıktı. Ancak o zamandan bu yana beş milyar euronun yalnızca küçücük bir kısmı harcandı. Elbette bu durum talep eksikliğinden değil, sistemin karmaşıklığından kaynaklanıyor. Kararın ardından federal hükümetin öncelikle eyaletlerle idari anlaşmalar yapması, ardından on altı eyaletin tamamının finansman yönergeleri geliştirmesi ve okul yetkilileri olarak belediyelerin de fonlar için uygun başvuruları sunması gerekiyordu. Paranın fiilen akıp okullara ulaşması için bir nesil ilkokul öğrencisinden daha fazlasının gerektiği açık. Almanya'nın bu hızla ilerlemesi çok üzücü. Peki eğitim sistemi nasıl tersine dönecek?
Sorumlulukların net bir şekilde dağıtılmasına ihtiyacımız var. Bu kesinlikle idari süreçlerin kökten basitleştirilmesini ve okullara daha fazla bütçe sorumluluğu verilmesini de içeriyor. Sorumluluklar etkili bir şekilde dağıtılmalı ve sorumlulukla örtüşmelidir. Saksonya'da C D U ve A F D arasında yarış baş başa durumda. Saksonya iki buçuk ay içinde yeni eyalet parlamentosunu seçecek. Yeni yapılan bir ankete göre ırkçı parti A F D ve C D U arasındaki fark küçülüyor. Yeni kurulan Sahra Wagenknecht İttifakı ise üçüncü sırada yer alıyor. Eylül ayında Saksonya'da yeni eyalet parlamentosu seçilirse ırkçı parti Almanya için alternatif Thüringen'dekine benzer bir seçim zaferi elde edeceğe benziyor. M D R adına Infratest Dimap tarafından yapılan ankete göre A F D şu anda olası oyların yüzde otuzuna sahip. Onu yüzde yirmi dokuzla C D U takip ediyor. Sahra Wagenknecht İttifakı B S W sonbaharda Saksonya Eyalet Parlamentosu'na yüzde on beşlik oy oranıyla üçüncü güç olarak girecek. Ankete göre S P D ve Yeşiller yüzde yedide kalırken Sol Parti yüzde üçle artık eyalet parlamentosunda temsil edilmeyecek. Geldik Kassel'e değerli dinleyiciler, yol sathının yenilenmesi nedeniyle Schenkbier Steinen'de dört numaralı evin yakınında ulaşım aksamaları yaşanması bekleniyor. Dün başlayan çalışmalar yirmi dört Haziran Pazartesi gününe kadar devam edecek. Trafik sinyal sistemiyle yönlendirilecek. Yetkililer yolu kullanacakların yolculuklarını planlarken inşaat alanını dikkate almalarını istedi. Nüfus Dairesi'nin vatandaşlığa başvuru bölümü bir etkinlik nedeniyle yirmi beş Haziran Salı günü kapalı olacak. Kassel'de ciddi bir yenileme yapılması gerekiyor. Kentin bina dokusu için iki yüz on bir milyon euro harcaması gerekiyor ama bu parayı bulamıyor. Kassel Belediyesi emlak portföyünü yenileme konusunda büyük bir görevle karşı karşıya. Yaklaşık altı yüz belediye binasının çoğunluğu artık elli ile yetmiş yaşında. Yenileme ihtiyacı da buna bağlı olarak yükseliyor. Şu anda bina tadilatları için gerekli çalışmaların maliyetinin iki yüz on bir milyon euro olduğu tahmin ediliyor. Bauamt yetkilisi Axel Jäger bu toplamın içinde enerjiyle ilgili arzu edilen iyileştirmeler, gerekli genişletmeler ve gerekli genel yenilemeler veya yeni ikame binaların hesaba dahil olmadığını söyledi.
Para sıkıntısı nedeniyle tadilatlar sürekli erteleniyor. Değerli dinleyiciler, yaz gün dönümüne uygun olarak bugün de meteoroloji yaza bir başlangıç sunuyor. Bu oldukça dostça başladığı anlamına geliyor. Ama ne yazık ki bu şekilde kalmayacak. Gün ilerledikçe hava daha da bulutlu olacak ve öğleden sonra özellikle güney kesimlerde yer yer gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Hava sıcaklığı yirmi ila yirmi beş derece arasında değişiyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.